Şu köşede bir iskele var, o iskele yani. Şimdi şu köşede, şurada ileride.
Şurası kantin mi? Ne bura? Işık çok ters ya.
Hmm.
E, normal süresi Şubat gibi dolacak e, olan e, yüklenici firmanın süresi e, bir iki ay var ama öncesinde tabii biz daha erken biteceğini düşünmüştük. Fakat bazı e, aksaklıklar diyelim, işte doğalgazın mesela çekilme süresi uzadı. Bunun gibi nedenlerden dolayı şu an yüzde doksan sekizde artık e, her gece oradan geçerken siz de görüyordursunuz. Bütün ışıkların e, testleri yapılıyor. Bütün elektrik tesisatının, su tesisatının, doğalgazın hepsinin testleri yapılır durumda yüzde doksan sekizlerde. Ve yüklenici firma e, bakanlığa yazdı e, geçici kabul ekibinin gelip değerlendirmesi için. Sanırım Ocak ayının ilk haftasında geçici kabul için e, bakanlığımızın kontrolör mühendisleri, memurları gelecekler, değerlendirecekler ve bir süre verecekler. Ufak tefek mutlaka her inşaatta olduğu gibi eksikler mutlaka çıkacaktır. O süre sonunda tekrar gelip e, geçici kabulü e, onaylayacaklar ve biz de şu an e, alımı devam eden teçhizatımızı, tıbbi cihazımızı, mefruşatımızı, dolabımızı, e, bütün mobilyalarımızı inşallah e, geçici kabul yaptıktan sonra di-, di-, oraya yerleştirmeye başlayacağız. Hatta şu anda e, büyük bir kısmı demeyeyim ama yarıya yakını alınmış durumda ve aşağıdaki depoda e, bekletiyoruz. Çünkü geçici kabul yapılmadan biz içeriye giremiyoruz. Bekliyoruz şu anda. Malatya halkı bekliyor. Niye bekliyor? Özellikle şehrin doğusunda acil hizmeti maalesef e, he, bütün vatandaşlarımız Eğitim Araştırma Hastanesi'ne başvuruyor.
E, burası o e, şehrin batısı, doğusunun yükünü büyük bir oranda kaldıracak inşallah. E, binamız altmış bin metrekare kapalı alanı olan, e, yaklaşık iki yüz otuz tane deprem izolatörü olan e, çok güzel bir bina. İçerisinde yaklaşık doksan tane, seksen altı tane poliklinik olacak. üç yüz altmış yataklı yaklaşık. Normalde ruhsatımız iki yüz doksan dokuz yataklı ama işte palyatifle, e, palyatif bakım merkeziyle, yoğun bakımlarıyla beraber üç yüz elli iki yatak e, kapasiteli bir hastane olacak. E, tabii başlangıçta biz e, buranın personel dağılım cetveli oluşmadı henüz. Hastane başladıktan sonra, yani P D C dediğimiz e, bu cetvel oluştuktan sonra biz oranın e, planlamasını yapacağız. Ama en başta hızlı bir şekilde her poliklinikten mutlaka ikişer üçer tane açacağız ve acilini e, hızlı bir şekilde devreye alacağız. Ameliyathanelerini tabii ki devreye alacağız. Ve e, önümüzdeki dediğim gibi herhalde geç kabulden bir iki ay sonra, yani Mart, Nisan gibi inşallah biz ilk e, hastalarımızı almaya başlayacağız diye düşünüyoruz. Tabii ki gerek kalmayacak çünkü yan yana hem bir semt polikliniği hem de yanında kocaman bir hastane gerek yok. E, semt polikliniği şu an Eğitim Araştırma Hastanesi'nin personeliyle, doktoruyla yürütülen bir semt polikliniği, hizmet veren bir semt polikliniği. O zaman orası kapatılacak ve biz şu an yazışmalarımıza devam ediyoruz. Orayı da diş polikliniği yaparak öndeki diş polikliniğiyle birlikte Battalgazi tarafında yine böyle bir yirmi beş otuz ünitlik bir diş polikliniği, semt polikliniği şeklinde inşallah hizmet vermeye çalışacağız.